Çıktı kutudan, mega kutudan arkadaşlar.
Arkadaşlar günlük mega kutudan Belle çıktı.
Evet.
Üzgünüz size göstermediğimiz için. Birden Brawl Stars'a girdik. Ücretsiz mega kutu vardı. İçinden Belle çıktı. Bir tane daha mega kutu aldık şu yıldız şeyleriyle.
Evet.
Arkadaşlar bizde hep kromatikler var.
Arkadaşlar tek atıyoruz.
Ultimizle de tek atıyoruz bilmeyenler varsa. Frank bile olsa bazen tek atıyoruz. Arkadaşlar çok kolay yeniyoruz. Bakın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi oynuyoruz.
Arkadaşlar.
Oo arkadaşlar çok iyi oynadık. Gördünüz mü orada?
Evet arkadaşlar.
Belle mükemmel.
Karakter. Arkadaşlar Frank'la biz saklanalım derken Emir ortaya çıktı.
Arkadaşlar zaten ölsem bile bir şey olmaz. Onlar iki altı. Frank ölmesin yeter ki. Hop hop hop. Hop. Arkadaşlar Frank ve Surge çok güçlü.
Ve on beş on altı enerjimiz oldu arkadaşlar. Son anda patlattık ultimizi arkadaşlar.
Arkadaşlar Bara yıldız oyuncuymuş.
Arkadaşlar Belle'yi ikinci rütbe yaptık.
Arkadaşlar.
Şöyle.
Üç çıkarsa belki çıkar arkadaşlar.
Hadi be. Bari üç yazsaydı ama Belle güç puanı güzel arkadaş.
Arkadaşlar önceki sezonda Frank yoktu. Asi Lola, normal Lola falan vardı.
Ama artık Kral Frank. Ama Frank da arkadaşlar bildiğiniz gibi çok güçlü bir karakter değil. Sadece yakından tekme vuruşu bayağı vuruyor. Ve ultisiyle de hızlı gidebiliyor.
Evet arkadaşlar, uçan tekme atıyor ultisiyle. Arkadaşlar şimdi elmas kapmaca birinci olurum. Bull varsa arkadaşlar. Bull'dan daha güçlüyüm çünkü ben. Yakından vuruyorum ya.
Yani uzaktan.
Yakından vuruyor ya. Onu diyorum arkadaşlar. Benim vuruşumu demiyorum.
Arkadaşlar az daha bizden Barley'e çekiyor.
Arkadaşlar ben sürekli ölmüyorum. Surge falan bizi öldürüyor. Belle Rosa falan beni öldürüyor. Çünkü kendileri geliyorlar, pek savaşmıyorlar.
Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi şu kalp şeyini dört kez ateş ettiğinizde patlıyor.
Evet arkadaşlar.
Ya da bilmiyorum. Biz ilk ultimizi attığımızda patlamıştı. Arkadaşlar Rosa saklanmalı. Yanlış yaptı. Bizim takım kaybedecek.
Kazandı arkadaşlar. Ömer yanıldı. Arkadaşlar üç rütbe yaptık.
Üçün
Çok fazla jeton veriyor. Görevlere bir bakalım. Belle ile bir görev gelmiştir.
Arkadaşlar Belle yükseltilebilir mi? Bir bakalım.
Arkadaşlar ya.
Belle yükseltilebilir mi? Bir bakalım.
Yok arkadaşlar. Yine de bayağı bir liramız var. Şunları yükseltelim. dört bin falan liramız var. Her şeyi yükseltelim.
Arkadaşlar canlarını falan yük. Arkadaşlar Brock'a yeni aksesuar koymaya kır. Roket bağları. Tamam. Çike gelmiş ama. Büyücü varlığımıza yapalım. Shelly. Arkadaşlar Shelly'e de bir tane aksesuar yeri geldi. Adım hızlandırıcı ve hedef tahtası. Adım hızlandırıcı daha iyi.
Arkadaşlar adım hızlandırıcı çok daha iyi.
Arkadaşlar Akıncı boğumuzu. Arkadaşlar her şeyi yaptık. El Primo'da iki aksesuar da var.
Yıldız güç yeri açıldı arkadaşlar.
Suplex testi El Primo ulaşabildi. En yakın düşmanı yakalar ve tepe takla döndürür. Maç başına kullanım hakkı üç. Arkadaşlar böyle yazıyor. Hemen şu boğumuzla oynayayım.
Arkadaşlar Belle'mizle oynayalım.
Neyse arkadaşlar belli. Belli.
Hesaplaşmada bir deneyelim arkadaşlar.
Yok arkadaşlar ödül avında görevimiz var. Arkadaşlar ödül avında iki yüz elli jeton veriyor.
Ödül alanında Belle iyidir arkadaşlar.
Ee, gelenleri yok edelim. Hop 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 hop. Arkadaşlar onlar da ama beni öldürmelerini sağlamaz bu. Arkadaşlar.
Arkadaşlar altı yıldız bizde.
Oo. Arkadaşlar çok iyi oynuyormuş Belle.
Arkadaşlar bu hemen bize vurmadan şöyle bir. Arkadaşlar Nita bizi öldürdü.
Çünkü arkadaşlar canımız azdı. Biz daha çok kişiyle savaştık.
Arkadaşlar ultimizi hep ıskalıyoruz be. Ve kazandık arkadaşlar.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hatta bu kadar olmasın arkadaşlar. Arkadaşlar Belle az güzel bir karakter. Biraz var. Şimdi tek hesaplaşmadan nasılmış deniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar öldü. Hop. Hop. Tamam arkadaşlar. Buradan vurabildim. Arkadaşlar çok iyi oldu belli. Arkadaşlar şu haylaz Dynamite'i yok edeyim. Hı. Arkadaşlar çok güçlü vuruyor. Ben şuradan saklanayım. Şurada birisi var mı? Arkadaşlar yokmuş. Gidebiliriz. Aa arkadaşlar Penny. Arkadaşlar Penny'yi de yok ettik. Daryl kaldı.
Arkadaşlar sonunda Emir hesaplaşmaya geçti.
Arkadaşlar Ömer daha yeni geldi. Hesaplaşmaya geçtim mi geçmediğimi bilmiyor. Hı, arkadaşlar yendim. Artık Belle ile çok iyiyiz. Tek hesaplaşmada. yüz yirmi sekiz jeton verdi arkadaşlar. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen şöyle yok ettik. Tamam. Arkadaşlar çok iyiyiz. İlk başta ben kutuları kırıyorum. Daha güçlü oluyorum yoksa. Tamam. Şurada bir şey olmasın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yok ettim. Bull'u. En çok yakından vuran karakter olsa da yok ettim. Aa, bu arkadaşlar. Bu biraz zor. Arkadaşlar. Uuu! Arkadaşlar iki attım, yok ettim. Arkadaşlar. Şurada şimdi artık bekleyelim. Varmış. Hop. Arkadaşlar çok iyi. on kupa veriyorlar hep. Arkadaşlar bundan sonra bu videoyu bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar güzel oluyor. Arkadaşlar çok fazla vuruyor. Şuraya vurarsam seker mesela galiba. Arkadaşlar ay geldi. Zehirleniyor. Beni öldüremiyor.
Arkadaşlar çok iyi. İyi. Ha? Şu çağda bekliyordur. Arkadaşlar burada bekliyor. Rosa. Arkadaşlar o kadar da önemli bir şey değil. Belliye göre. Hop. Arkadaşlar. Hop. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şu karalı, şu gıcık karalı bir öldürebilsem. Heh, arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Lütfen alttan abone olup videomuzu beğenin, yorum kısmında olup oradaki küçük çana tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.